Merhaba, şu an biz bu birlikte Roblox Car Race oynuyoruz. Şu an Roblox'a giriş yapıyorum. Ya bunlar arkadaşlarım, bir dahaki videoda attığım gibi göstereyim yine. Çünkü başka eklemeler oldu. Şu an telefon döndüreceğiz. Şu an döndürdük. Biraz kastım başlamadan önce. Pet açtım. Yakında pet olacaktı. Şu an ilk atlayışım. Bir gözden izleyeceğim. Oy. Ay. Ay, ne zaman düşeceğiz? Çok merak ediyor böyle. Ay, düştü kaç? 21K. 33. 15'liklerden biraz daha açalım. Sonra 145'liğe geçelim. Açıyoruz. Temel mi? Var nadir epik. Dı. Nadir. Gidelim biz buradan. 400. İki tane 450 en iyileri taklıyoruz. Değişti. Başarılarda da bir şey vermişiz. 65K pet geldi. Şu an ben ikinci miyim ya? O ben değilim. Arkadaşlar, bilmeyenler için de bunları söyleyeyim. Bunlar da şu an alıyorum. 1 milyar şey veriyor da az verdi. Şu an gidiyoruz. Bastıra bastıra atladık. Rabbit'te bakıyorum da 20 milyon yedi. Sekiyor bu da biraz şey. 26 kaç verecek? 28 veriyor. 145'lere geçelim artık. Biraz da 145'liklerden açalım.
Şu an 18 ne diyor? Dükkana iki neymiş? Bu Robux. Burada da arabaları, şurada arabalar alınıyor. Arkadaşlar onu da yanlışlıkla yaptım. Şu an burada da arabalar alınıyor. Ben arabamı yeşil yaptım. 10 yaptığım için de pardon. Şu an 80 oldu. Kaça düştü? 9 kaldı. 9 kaldı. Arkadaşlar birinci gösteren ben değilim. Ben şuyum, ben beyaz. Bir arabanın içinden bakalım. Ay, gidiyoruz. Döndük. İnelim. Yine evce. Ay. Kaç? 21 kaldı. 115 çok az kaldı. Arkadaşlar hani onların arkasında motor gösteriyor. O şey onlar şey almış ya, bu süre bitmiş. O yüzden. Aslında ben çok iyiydim. Birden şey oldu yani, böyle şeyler oluyor. Bu oyunda yani 1 milyona ben ulaşıyorum. Ama biraz kasmak gerek. Biraz oto sürücüyü açacağım. Bu son olacak zaten. Oradan geri kapatacağım. Bitti. Biz kayıyoruz. Araba kayacağına biz kayıyoruz. O da 25. Kaçtık. Hemen gitmek. Gidiyor. Hadi Ömer. Hadi birinciliğe. Birincilik almam da ilk atlarsın. Sonra geçer. Bak birinci çıktı mı? Ben şurada kendim görebileceğim. Sen yazıyor ama.
Aa, 156 olmuş. Şimdi gidelim 145'likten açalım. Öbürü kaç? 500 müydü? 300 müydü? Çekilin. 550K. Bundan. Şu an gidiyoruz. Nadir. Uçurum şeytanı. Gidelim. En iyileri tatlıyorum. İnşallah katkı verir. Şu an atladık. Bakalım kaça gidiyoruz? Kaç geliyor? Kaç geliyor? 10, 20, 21 mi? Az önce 21 atlıyorduk. 21 ne alaka? Arkadaşlar son paramı 90 yapıp videoyu bitireceğim. Belki sonra başka bir video da çekerim. Bugün. Ne oldu be? Birden hızlandı. Başarılardan ne verecek? 140K para mı? Yok. Şunu istiyorum ben. 90 dedim. Ya da bir pet açalım ya. Bir pet. Bir pet daha kadar bekleyelim. Biz 7. sıradaymışız bu arada. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereyim. 5 milyon saplama kaç milyon? 1500. Gidiyoruz. 13 mü? 13. 13 ne? Şunu alsak mı? Alalım. Belki arkadaşlar Murder Mystery de çıkabilirim. Başka video da çekebilirim. Almıyor. Keşke atlasaydık. Şu an arkadaşlar bekliyoruz. Ya bu çok sıkıcı. Keşke süresi az olsa. Ya bu biraz kısa da öbürleri biraz uzun oluyor. Şu kaç? 2 milyon kaç saplama? Ay, saplama da kaç? 700 Robux. Ama Robux ne?
Nasıl oluyor? Niye bu kadar oldu ki? Biz ne yaptık ve bir yerde hata mı? Aslında çok vermesi gerekiyordu. O kadara kadar da onu 4,5 ne? 4,5'u nasıl gideceğiz değil mi? Çok şey. Gidiyor. Gidiyoruz, gidiyoruz. 8K, 9K. Onlara inme. 13K. Kaç veriyor? 15 vermesi lazım. Doğru. Son iki atlama gibi geldi bana biraz. Bir pet atacağız. Sonra atlayacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Gidiyoruz. Atladık. Arkadaşlar birazdan atacağım videoyu da izleyin. O da çok güzel olacak eminim. Like atmayı da unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 11 verdiyse bakalım. 41. Son. Çok kolaydır. O zaman yavaş atlayalım. Petleri çıkar. Çok. O sıra bizi kötü görürler. Şu pet almak istiyorum. En pahalı. 150K. 158K oluruz toplam. İndiysek bitireceğiz. Hadi. Kaç? 13 mü? 13 ne? Şimdi arkadaşlar bir pet açıp videonun sonuna geleceğim. Gidiyoruz. Kaçtı bu? Ben de niye götürdüm? Şimdi arkadaşlar bu peti takıp o kaçmış. Bir de en iyilerini takıp uçmaya gidiyoruz. Son atlayışımız. İnşallah 17 dakikada gideriz. 15 hadi. Hadi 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 hadi. 11. Bence gidemeyeceğiz. Yetişmez. Hatta arkadaşlar bunu saymayacağım. Çünkü bu şey oldu. Bunu saymayacağım. Bu hemen gitti. Bir daha atlayalım.
4, 3, 2, 1, 0. Şu an atlıyoruz. Gidiyoruz. Bakalım kaça gideceğiz bu sefer. 14.000 almışız. 14.000 hiç işe yaramıyor. Bir pet, bir buçuk, 15, sonra 145, sonra 550, sonra milyonlara geçiyor. Arkadaşlar bu oyunu bence oynayın. Çok iyi, tavsiye ederim. Son atlayışımızdı. Başa dönüp videoyu bitiriyoruz. Arkadaş ben de çark çevirdim. Şuraya gelelim. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.